Ben aynı grup tarafından sivil olarak dün burada linç ediliyordum. Sizler beni tekmelediniz. Şu an vurduğunuz tekmeler hala böğrümü acıtıyor. Dün burada havaya ateş eden var ya, o gün o bendim. İçeriği bilmediniz. Ben içeriden kaçarak çıktım. Halkımın arasına sığındım. Bakın anlatayım da dinleyin. Ne oldu ve ne oluyor? Hoparlör iyi geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
Bakın dinleyin.
Geliyor.
Neler oluyor? Dinleyin. Bir daha söylüyorum. Bakın. O günden beri arkadaşlar şu anda buraya gelmeyen, yanımızda olmayan, isimsiz ama isimlerini bildiğimiz ve yeri geldiğinde ismini vereceğim, vereyim. Yarbay Erdal Yetim, Binbaşı İsmail Suvay. Bunlar benim şu an geliyor mu? Güvendiğim, canımı kurtaran ve dün tutuklamaları gerçekleştirdiğim arkadaşlarım. Bakın, dün oturun arkadaşlar, lütfen o zaman oturun. Şimdi siz
Tamam tamam. Tamam hoparlör. Tamam tamam. Tamam.
Şimdi o kadar büyük bilgi kirlilikleri var ki sakın ve sakın gaza gelmeyin. Bakın bir daha söylüyorum. İlk gün burada sizin tarafınızdan öldürülüyordum. İlçe Emniyet Müdürüm e, Murat sanırım ve Ömer. Onlar beni kurtarmasaydı şu birlikten olacak facia siz sebep olacaktınız. Beni de FETÖ'cü sandınız, az daha linç ediyordunuz. Hakkım helal olsun.
Allah
Durun ama nasıl oldu?
Buradan o silah bu tarafa şey oldu.
Dinleyin. Dinleyin. Siz bilmiyorsunuz ne oldu. Bakın dinleyin.
Ben buradaydım komutanım.
Bak, konuşmayın. Susun. Sadece susun. Susun. Arkadaşlar ben dün saat on bir gibi uyuyordum. Kardeşim aradığında abi darbe oldu herhalde, helikopterler uçuşuyor dediğinde kalbim duracak gibiydi. Oğlum yapma, ne diyorsun lan sen Can?
Dedim abi böyle ben inana kadar bir saat geçti. Oraya ara, buraya ara, içeride kim var? Hep içeridekiler FETÖ'cü mü? Bizden kim var? Şudur budur derken en son bir tane yalanım varsa ki Allah cennetine koymasın. En son dinle, sus, sus. En son, en son zaten şu anda burada bütün savcıya teslim edeceğiz. Şu an yarın şu anda Adalet Bakanı Müsteşarlığına zaten bir tanesini teslim ettim. Başsavcıya da bir tanesini teslim ettim. yedi saatlik bütün operasyonun görüntüsü burada. Dinle, sus sus, hamaset yok lütfen. En son, en son, en son, en son, kapatıyor. En son eşim zıngır diyor, çocuk zıngır diyor, gitme. Ya yeter artık, ben senin şalvarının altına saklanmak için mi yıllardır on üç yaşından beri bu milletin ekmeğini yiyorum? Vallahi beş vakit kılamıyorum ama cumama gitmeye çalışıyorum. Orucumu tutmaya çalışıyorum. Efendime söyleyeyim, görevlerimi yapmaya çalışıyorum ama beş vakit zor geliyor. Emekliliğe erteliyor. Sus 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 lütfen. Abdestimi aldım. İki rekat namazımı kıldım. Allah'ım günahlarımı affet. Şehitlik varsa nasip et dedim. Bakın, silahımın birini buraya, birini buraya koydum. Vurulursam turnike yapmak için daha önce bir kere kazayla vuruldum. Buraya botbağlarımı koydum. Yedek şarjörlerimi aldım. Şuraya geldim sivil olarak. İlk önce durumu yokladım. Nizamiye'ye yanaştım. İçeri girdim. Bu iki askerimin tabur komutanı İsmail Subay Binbaşı. Canım kadar arkadaşıma bile güvenemedim. Ulan acaba o da mı beni tuzağa düşürecek lan? Vuracaklar mı? Tutuklayacaklar mı? Birbirimize ne hakaretler bilmem ne emin olarak. En sonunda girdim. Alın Barış Binbaşı o disiplin subayı. Girdiğim anda üç beş dakika sonra şerefsiz FETÖ'nün köpeği yanında şerefsiz altı teğmeniyle karşıma çıktılar. Bağırdılar. Bu kim? Bu sivil kim? İsmail Binbaşı, destek komutanı, o sivil değil, o binbaşı. Tümen'in adli disiplin subayı. İttirmeye başladı. Çık dışarı. İsmail Binbaşı araya girdi. İttirmeye başlayınca ben silahımı çektim. Ben silahımı çektim ama ateş etmedim. Havaya kaldırdım. Havaya kaldırınca o köpek teğmenlerin, yetiştirdiğim teğmenlerin hepsi mevziye girip binbaşısına nişan aldı. Binbaşısına nişan alınca benim arkaya kaçmam için o gün işinize gelirken, çareyi sizin içinize kaçmakta bulurken İsmail Binbaşı bana on beş yirmi saniye kazandırdı sizin aranıza gelirken. Şurada bir konuşma yaptım arkadaşlar. İçeride böyle, şöyle sizlerin. Aslında burada sizin burada bulunmanızı oraya karşı etkin kullanmak istedim. Daha sonra oradan karşılıklı cayırtı kopmaya başlayınca şuradan havaya doğru. Bakın eğer o gün orada ben bu ateşi açmasaydım, İsmail Binbaşı ateş açmasaydı, buraya iyi dinleyin. O altı tane köpek FETÖ'nün adamı ve albay, o burada hani o tekmeleri yememe sebep olan ateş açılması var ya, pabuç pahalı olduğunu anlayınca geri kaçtılar. Onlar geri kaçınca Nizamiye'de çıkmak için bekleyen beş tank mürettebatsız kaldı. İsmail Binbaşı ve kahraman teknisyenleri Başçavuş Hakan Çubukçu, Üzeyir, benim deli dumrumlarım, Ağrı'dan, İskenderun'dan astsubaylarım, tanklara arıza durumuna geçirdiler. Niye ateş açıyorsun? Hani kahramansınız ya milletim. Çoluk çocuk var, niye ateş açıyorsun diye tekmelediniz ya beni. Eğer o çatışma havaya yaptık. Allah'a şükür kimse vurulmadı. Ben vuramaz mıydım bu mesafeden üç beş pezevengi? Susun susun ya boş lütfen bir sus, tamam teyzem.
Komutanla bize de söz hakkı versin, bize bir soru soralım yani.
Sus. Bir dakika. Tamam dur bir gideyim tamam. Ya. Bak şu anda ben şu an ben şu an.
Zaten zor konuşuyor arkadaşlar.
Ey milletim, tartışmaya ne kadar hazırsınız değil mi? Kavgaya ne kadar hazırız değil mi?
Kavga için değil yani.
Yorgunum, çok yorgunum, sus.
Ya.
Çok yorgunum, sus.
Tamam komutanım.
Biraz sinirli miyiz? Gergin miyiz? Gerginlik bana mı?
Tamam komutanım.
Tamam. Vallahi hala kimin kimden olduğu noktasında çok ciddi problemler var. Tamam. Şimdi lütfen tamam bak.
Tamam.
Dinleyin. O aşağıda İsmail Binbaşı'yla teğmenler arasındaki atış mesafesi kaç metreydi biliyor musunuz? Oğlum, siz orada mıydınız?
Oradaydık komutanım.
Kaç metreydi?
Bu kadar yakındık, sizin kadar yakındık komutanım.
Hepsi birbirini ittirip bir şeyin arkasına atıp havaya atmaya başladılar. Birbirine değil.
Ya sırf arka mermi gelmesin diye biz havaya
Herkes havaya atıyordu ama. Herkes konuşurken birden birbirini ittirip havaya atmaya başladı. Canın pahalı olduğunu anlayınca kaçtı o pezevenkler. Tanklar yalnız kaldı. Her şerde bir hayır vardır. Polis burada beni kurtardı, götürdü. Sonra ben kendimi tanıtıp kim olduğumu anlayınca polis beni tekrar linç etmeyin diye yalvardım, yakardım. O tüneli en iyi ben biliyorum. Tutuklama yetkisi bende. Bana polis gitme diye polis getirmek istemedi. Polis yeleğe giydim, tekrar geldim.
Dinleyin. Oradan üç beş tane çok bilmiş bulan bir pezevenk gibi benim için ama yine de geldim. Sonra polisle şeyin etrafını sardık. Sonra arkadaşlar tabii ki dün tarih yazdık veya hangi gün bilmiyorum artık. Şu an kaç saattir uyumuyorum.
Dün de evvelsi.
İlaçlarımı almıyorum. Düzenli yemek yemiyorum.
Cumartesi.
Artık halüsinasyon görmeye başladık. Şimdi sus. Yok. Olmasın diye tekrar buradayız.
Altı tane miydi sadece komutanım?
Yedi tane.
Dün yetmiş küsur tane tutuklama yaptık. Buradaki altı taneydi.
Burada yedi tane dedi.
Tamam.
Sadece Generalin koruması olan altı tane.
Bak. Lütfen. Bir dakika, bir dakika. Bak eğer siz böyle yapar ben anlatamam bir türlü. Herkes şey alır, ben ayrılırım. Şimdi bakın. Ee, muhtemelen tümen komutanı arıyor. Kapatıyorum. Şimdi bakın. Bakın arkadaşlar. Bilgi kirliliklerine itimat etmeyin. Eğer hani polis tutuklama yaptı falan var ya, polisi buraya ben sokmasaydım girebilirler miydi sizce? Polis girerken bir tane mermi attı mı?
Atmadı.
İçeriği kim emniyete aldı?
Asker.
Bizim arkadaşlarımız. Polise içeride onları hazır tutuklanmış olarak kim teslim etti? Önüne geleni kelleyi koltuğa koyarak alın tutuklayın deyip tutuklama emirlerini kim imzaladı? Emredin komutanım. Efendim Yakup, efendim. Ee, beklesin, geliyoruz beş on dakika içerisinde hemen geliyoruz.
Komutanım o buraya gelsin komutanım.
Bir saniye. Hayır.
O buraya gelsin.
Hatta açmayalım lütfen. Efendim Yakup.
Ne kadar gerizekalı adam.
Geliyoruz Yakup. Tamam hemen geldik. Hemen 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 ivedilikle oradayız.
Adam bak buraya lütfetmiş geldi konuşuyor, her şeyi anlatıyor ya.
üç dakika içinde. Erdal Yarbay'ı bekliyoruz, hemen geliyoruz. on dakika içinde oradayız maksimum. Geç. Erdal, Erdal, evet Erdal Yarbay'ın hareket halinde gelir gelmez hemen emrindeyiz. Tamam. Arkadaşlar komutanım emrediyor, dönmek üzereyim. Maksimum on dakikam var.
Komutanım bir soru soracağım size sadece bir tane.
Sen sorma arkadaş. Bak bir dakika dur.
Ben soracağım abi.
Bak bir anlatırsın.
Buradan kim izin verdi komutanım askerlerin çıkmasına?
Gerginlik yapma sorsun.
On tane isim vermek istiyorum.
Gerginlik yapma sorsun.
Buradan çıkıyor askerleri kim çıkarttı? Hangi komutan izin verdi?
Dur dur. Bak.
Ya Şuayb sen, Şuayb bir sus la.
Bir şey söyleyeyim.
Abi niye susayım ya?
Bir sus gözüm ya. Adam bak lütfetmiş buraya gel sus.
Susmasın susmasın.
Tamam
Yapma lütfen.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
sana saygı duyuyorum abi.
Tamam bak.
Şuayb gözünü yerim yapma
Bak.
Sana saygı duyuyorum ben abi.
ha. Tamam eyvallah gözüm.
Ey güzel Allah, Allah aşkına. E, bak şu an vallahi bak hoparlörü mikrofonu tutan elim titriyor yorgunluktan, yapmayın lütfen. Bak hayır yorgunluktan diyorum. Dün de bana herkes sakin ol, sakin ol diyor. Anasını satayım Hazreti Hamza fıtratı olmasaydı Mız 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 nasıl yaptı? Neyi sakin? Dün savaş tarih yazdık. Savaş, şu an savaş travması yaşıyoruz. Sakin ol, sakin ol. Kaçta? İşte bu uyuzluk bir tek bize yakışır. Sakin ol. Siz sakin olun. Biz sakin olmayalım. Biz, bakın ben burada görüntüler de var. Ben dün burada benim tümen komutanımı tutuklayan Tuğgeneral'in kafasında görüntüler de var. İzleyeceksiniz. Adalet Bakanlığı müsaade ederse alın izleyin. Tuğgeneral'in kafasında para büyüklüğünde delik açtım, yatırdım. Sus tamam. Sus lütfen. Bunun takdiri Allah'tan olsun. Dinleyin. Ama biz şu görüşmenin olup olmayacağını, sizinle bu safhaya gelip gelmeyeceğimizi bilmiyorduk. Biz dün yola çıkarken bunun için de çıkmadık. Dün linç edilmekten bugün bu safhaya geldik. Allah lütfetti. Şimdi bakın arkadaşlar, şunu söyleyelim, bitirelim. Bakın maalesef polisin içinde de, askerin içerisinde de maalesef hainler var. Ama inanın, inanın sizin bağrınızdan gerçekten çıkan subaylar, bir saniye. Komutanım emredin. Neredesiniz? Tamam, geliyoruz komutanım. Sizin emrinizde olan subaylar, askerler olmasa, polisler olmasa siz böyle bu şekilde, dolayısıyla her gördüğünüz askere, polise ön yargılı yaklaşmayın. Bu vatan bizim. Bakın arkadaşlar, biz, ben kendim için söyleyeyim, herkes için söyleyeyim.